Biz insanoğluyuz. Ne istediğimizi bilmeden çoğu zaman babamın tabutunu taşırken anlarız kıymetini. Sevgiyi elden gidene kadar sevemeyiz. Mutluluk dibimizdeyken kör olur göremeyiz. Biz insanoğluyuz. Rüyaya dosttan daha fazla inanırız. Bardak kırar gibi kalp kırar. Doğruluk gün gibi ortadayken yalanı arar bulmak için kıvranırız. Biz insanoğluyuz. Gerçekten seveni neredeyse döveriz. Eğer kaçarsa nefret eder. Mutlaka yetişiriz. Derdi varsa birinin en uzağına gideriz. İyi gününde ise ondan daha fazla güleriz. Biz insanoğluyuz. Anayı ölüme yakın hatırlarız. Parayı her şeyden daha fazla aşığız. Ümitlerimiz daha yeşermeden koparır, koparır sevgimizi göstermeyiz, herkesten sakınırız. Biz insanoğluyuz. Kötünün niyetinin, iyinin şefkatini ecel kapısı çalana kadar anlamayız. Yardımı her şeyden çok bekler, küfrü ağzımızdan asla atmayız. Biz insanoğluyuz. Rahatlığın en yücesi hep hayalimiz. Darlıkta ders almak zor işimiz. Burnumuz kanasa isyan eder. Kuru ekmek zeytine şükretmeyiz. Çünkü biz insanoğluyuz.